Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Ama tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz. Görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Ha, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler. Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır.
Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Drakula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu gerçekten de. Kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan. Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Ay, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim ama tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Ah, ne kadar korkunç, kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş.
Sonunda gitti. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içini de süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika. Şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ah, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak. Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek.
Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. <laughs> Selamlar. Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum. Telefon ama kim daha iyi çizerse o alacak. Zaman başladı. Hey Mary, burnunun altında bir şey var. Hayır, bu hiç komik değil. Bence bu aşırı komik. Tamam, yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor. Ay, tüyüm kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne? Tavuk mu? Kokuşmuş çorap mı? İğrenç. Bu ne böyle? Biraz kötü oldum. Ay, özür dilerim Jane, bilerek yapmadım. Aramaya devam edeceğim. Ambalajlar, şekerler. Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Burada biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bozuk para her zaman yardımcı oluyor. Mary nasıl olmuş? Benimki çok iyi. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum. Ama ne çizmeliyiz unuttum. Tabii ya, telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır. Ah, senin çizmin. Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahretsin, yetişmedim. Ah, tüm gece resim yapıyordum. Zaman bitti. Bir şey yapamadım. Ha, rahat ol. Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizin yerini değiştireceğim. Mary, sende ne var? Ama bende böyle bir resim. Ha, mükemmel Mary, ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey. Ne? Değiştirdim mi resimlerin yerini? Evet, öyle oldu. iPhone benimdir. Acilen yeni bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus, delirdiniz mi?
Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? <gasps> Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Uyanın. Ha, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı. Peki şeker makinesiyle nasıl çizeceğim? Belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim. Tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş? Ah bebeğim çok güzelsin. Ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam, biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak. Harika. Mary nasıl olmuş? Çok uğraştım. Ben bu bir canavara benziyor. Harika, makineyi açmayı başardım. Barbie, daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır, bu kadar sakız resim için yeterli olur. Bu parçayı yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır. Ay, gözlüklerim nerede? Aa, bu da ne böyle? Bu kadar iğrenç. Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Aa, gözlüklerim sakız içinde. Iy. Berbat. Jane, sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam, sende ne var? İşte benim resmim burada. Yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pastayı istemiyor sanki. O zaman ödülü Mary alıyor. Bunu hak ettin. Oley! Barbie'de kimse benimle kıyaslanamaz. Bir dilim alalım. Çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim. Belki biz de alabiliriz. Pekala alın ama bana da bir dilim bırakın. Teşekkürler. Pekala, yeni ödül makyaj seti. Kızlar bayılacaksınız. Ya benim için ödül olacak mı? Pekala tamam, şakadan çizeceğim. Süreniz başlıyor. Pekala, boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Çok kolay. Tamam, bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sonra birkaç ayrıntı, buraya bir kalp. Tamamdır, iyi gidiyorum.
Kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi? Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. Ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Aklıma tam da parlak bir fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz ne kadar kolay? Şimdi ben de bir şeyler bulacağım tabii ya. Kaynar suyum var. Aa, ve boya kalemlerim var. Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Mary'den daha hızlı boyayabilirim. <laughs> Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay bu koku ne böyle? Mary, iyi misin? Hayır, her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi? Hadi dikkatli ol. Hayır, boyam resmime döküldü. Her şey mahvoldu. Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh hayır. Bu sıra dışı olmuş. Peki Jane'de ne var? Ve yine karalama. Hatta komik bile görünüyor. Belki ben sevindirir bizi. Vay canına, bu bir başyapıt. Gözlerime inanamıyorum.
Hey.
Makyaj seti sana veriliyor. Peki onunla ne yapacağım? Anlamıyorum. Mary, makyaj ister misin? Jane, makyaja ihtiyacın var mı? Kızlar, başım dönüyor artık. Ah, ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. Nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım. Sen ne yaptın? Korkunç bir şey. Benden ne yaptın? Ah, özür dilerim. Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz. Mary, bugün çok güzel. Yani sıradan yani her zamanki gibi evet. Bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet, gözler, kulaklar, vücut, uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şeyi yaptım.
Neden gülüyorsunuz ya?
<laughs> Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. <laughs> Vay canına ekşi. Tekrar denemek istiyorum. Nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor?
Evet.
Çünkü onu çizmen gerekiyor, yemek değil. Şimdi göstereceğim size. Yoksa Mary'nin artık çizecek hiçbir şeyi olmayacak. İşte benim kedim geldi, hazır.
Bakalım çocuklar, zaman sona erdi. Mary, her şey gerçekten yedin mi? Veresin yapmadın. Tamam, gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Mary'de ne var? Anladım, hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi kedicik. Bravo.
Oley, ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın.
Jane, sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım.